Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'den karmaşık bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Yani hızlı ama Granny'yi sinir ederek. Haydi başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Burayı bir geçelim. Evet. Bu arada arkadaşlar, sonraki videoda hangi oyundan isterseniz size yazabilirsiniz. Mobilden oynanabilen olduğu sürece. Evet, başladık. Az önceki dediğimi anlamama ihtimalinden dolayı tekrardan söyleyeyim de. Orada biraz sesim kısıktı. Evet arkadaşlar. Eğer sonraki videoda bir oyun öneriniz varsa yazabilirsiniz. Mobilden oynanabilen bir oyunsa ondan çekeriz. Evet, şu saksıyı al. İyidir. Ses çağırt. Yatağın altına saklan. Evet. Aferin. Düzle git, düzle git. Ben daha çok şuna bir tuzak kurmak istiyorum. Aferin. Direktmen aşağıya ses verdik. Şatkan parçasını alalım bir çabuk. Allah'ın şatkan parçasını. Bey. Allah belanı vermesin. Senin gibi. Bu nasıl bir kutu lan? Oradan geçemiyoruz. O kutulan yüzünden oldu bu da. O kutulan yüzünden böyle bir yakalanma oldu. İkinci güne geçtik arkadaşlar. Evet. Bizim karakter de aynı kendi evindeymiş gibi. Eh, vah, kafalarında bir kalkması var. Evet. Yine bir paldır kültür ses. Yine saklan. Evet. Granny geldiğine göre bir çıksın, yana gitsin. Ya da bir yere gitsin. Gitsene. Kapının orada dursan öyle.
Evet. Burada Allah belanı vermiyor şunu. Şatkan parçası. Niye dibimize kadar geldin? Şatkan parçasına durduk da yakalandık. Neyse arkadaşlar, 3. güne geçiyoruz. 3. gündeyiz. Geçiyoruz ne geçtik. <laughs> Evet arkadaşlar. Bizim karakterdeki yavaşlığı yine kalktığı için. Görmedin ki sen. Şu dibe doğru girdim durdum. Görmüş mü lan bu? Görmedi lan, hile yapma. Hileci ya. Bildiğin hileci. Ben şu dibe doğru gittim oradan. Jackman yatağın altına saklandım. Ama oradan Jackman bize dönüyor, bakıyor. Böyle de bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Şurada çıkacağı için bir ses patırtı kütürtü yapalım. Hadi gelsen gel. Evet. Bu sefer de gelmek bilmiyor. Evet ve geldi. Düzle git işte. Evet. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer fazla kaçtıysa kusura bakmayın arkadaşlar. Nereye gittin lan? Allah'ım. Allah belanı vermiyor. Sen niye tekrar çıktın? Gir. Aferin. Dikkatli, dikkatli. Neyse tuzağımıza iyi oldu bu ses. Şurada bir saklanalım Jackman.
Tamam. Bakalım şuraya girecek mi? Girdiği anda direktmen girip kapıyı kapatacağız üzerine ve buharı açacağız. Girdi. Kapat. Evet. Buharda merhaba de buharlara. Merhaba. Bu arada ölmüyor muydu lan bu? Neyse. Burada dur. Tamam, 30 saniyeliğine. Fışırt olsun. <laughs> Buhar içinde yat. Oh. Ha, şatkan parçalarını bulup getirelim. Şuna bu tuzağımız işe yaramışken. Evet. Direktmen şuradan dur be. Kesecek parça arttaydı ya. Aha. Kaybolduğuna göre bir yerden fırla çıkar yine. Yakalanmamaya çalışalım. Evet, çabuk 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 çabuk. Yuh. Bu nereden geldiğini bile anlamadık. Evet arkadaşlar. Kaçıncı güne geçtik? Son güne geçmişiz. Evet. Bu arada çok çabuk geldik buraya. Acayip çabuk oldu bu. Bu kadar hızlı. Ama en azından bir tuzağımızı kurmayı başardık mı? Başardık. Evet. Şurada direktmen bu karakter buna odaklansın. Hadi. Geldim sen gelmiyor musun? Eşek kendi kendini düzeltti, bu sonra geldi. Niye buraya gelsen? Tuzak. Ha, dibimizdeki şeye basacağız bilerek. Gitsene. Çabuk. Hadi. Ha, şuna basacağız sanki biz de. Kazık gibi şey koymuşsun. Gel. Gelmedin ya, biraz daha gıcık edelim şunu. Öyle de bir geliş var ki. Kim ne yaptı dermiş gibi. <laughs> Evet. Git çabuk çabuk.
Ben aşağı gidiyorum. Sen ne yaparsan yap orada. Bir. Şu anahtar gerekir. Şurada bir şey yok. Kaçarken geliyorum ben de ama bu peşimizden öyle koşmuş ki artık. Bizim karaktere yapışmış artık. Neyse arkadaşlar. Game over tarafını görüyoruz. Biraz görüyoruz tarafında biraz tuhaf söylemiş olabilirim. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.